Böyle şeyler düşünüyorsanız kızlar okuyun, gözünüzü seveyim.
Yani,
Sonra bir işe girin, paranızı kazanın. Hayat böyle.
yani ne yaparlarsa yapsınlar, bir mücadele içerisindeysen eğer bu mücadeleyi e, pes etmeden e, mücadele edeceksin. Mesela ablam e, yapamamış o zamanında.
Aferin. Ya.
Ama ben beş, beşinci sınıfa kadar mesela okumuş. Şu an içinde istek var.
Hmm.
Ben yapamadım bunu. Ben e, çünkü biliyordum ki ayakta kalabilmek için kadının güçlü olması gerekiyor.
Aferin. Peki hadi bir parça bir şey söyle bize.
Gültenimde'yi söyleyeceğim ben.
Tamam. Hadi bakalım.
Gültenimde oyalanıp süzül de gel, gül bakışlım gözyaşların silip de gel, yarim sızlar yalnızlığı bilip de gel, gül bakışlım gel.
Gül bakışlım gözyaşların silip de gel, yarim sızlar yalnızlığı bilip de gel, gül bakışlım gel. Ay büyüdü gecelerce seni bekledim, Akgerdanda gül kokulu tenin özledim. Çare bilmez dertlerimle yolun gözledim, gül kokuşlum gel.
Ay büyüdü gecelerce seni bekledim, Akgerdanda gül kokulu tenin özlerim, çare bilmez dertlerinle yolun gözlerim, gül kokuşlum gel.
Dertlerinle yolun gözlerim, gül kokuşlum gel.
Bravo. Bravo. Mürşide senin sesin de güzelmiş. Biliyorum Ramazan Ramazan Rabbimden şu güzel sesinle Allah'ım kendi bebeğine ninniler söyle
İnşallah.
Amin.
inşallah.
Amin.
İnşallah Zahide Hanım.
İnşallah.
Hı hı.
Ne hayal ediyorsun bebeğinle böyle? Kendini düşünüyor musun hiç?
<laughs> Evet, yani e, bir bebek dünyaya e, geldiği zaman ona güzel aile olabilmek çok önemli.
Nasıl düşünüyorsun?
E, eşim mesela e, kendi ailesinde babasının annesine karşı olan sevgisini, saygısını e, bana karşı da yapıyor. Çünkü babasına o şekilde gördü. Yani bir bebeğin e, bir aileye gelebilmesi için huzurlu bir aile ortamında büyümesi çok önemli.
Yunus Emre bunları gördü ama sen kendi babandan görebildin mi o sevgiyi, ilgiyi?
Yani e, göremedim. Yani bir tarafım hep kırık. E, onun için e,
Ne görmek isterdin de göremedin?
yani şöyle Zahide Hanım, hmm, yani üniversite ortamım oldu, lise ortamım oldu. Arkadaşlarım babalarını anlatırken çok güzel anlatıyorlardı. Ben yaşayamadım bunu. Hani hep içim bir buruk. Ama benim çocuğum olursa babasından görecek onu.
Baban hiç sarılır mıydı sana? Kızım der miydi?
Asla, asla,
Aferin Mürşide der miydi?
asla demedi. Ama biz ona hayırlı evlatlar olduk. Anneme hayırlı evlatlar olduk. Yani benim bir tarafım hep buruk. Benim bir tarafım hep kırık. Yani inşallah yani babalara seslenmek istiyorum. Lütfen çocuklarınıza çok iyi bir baba olun. Ee, annelere seslenmek istiyorum.
Merak etmeyin ablacığım.
Onları e, çok iyi kucaklayın.
Oldu inşallah.
Yani huzursuz bir ortamda büyümelerine asla izin vermeyin.
Aynen.
Yani ben çok da bahsetmek istemiyorum. Çünkü bu konuda çok yaralı olduğum için. Hani babasızlığın da ne olduğunu bildiğim için.
E senin baban var.
Yok Zahide Hanım. Yok. Babam olmadığı için böyleyiz zaten. Yok. Benim düğünümde bile yoktu.
Gelmedi mi düğününe?
Benim hiçbir şeyim de yoktu.
Ağlama. Biz birbirimize yeteriz. Babamız olmasa da önemli değil.
Ah kıyamam, o da gözyaşlarına boğulmuş. Nasıl babası varken insanın bu kadar babasızlığı hisseder ya?
Evet. Evet Zahide Hanım. Gerçekten yaşadık. Ben şu an yani arkamızda dağ gibi annemiz var. Ben an- <laughs> annemden başka kimseyi düşünmüyorum ben açıkçası.
Başka hiç kimsemiz yok.
Annem de olsun.
Şiddet var mıydı evde?
Vardı.
İşte o kadar berbat bir şey ki bu.
Evet. Psikolojimiz alt üst etti. Sağ olsun babamız psikolojimizi alt üst etti ve yani biz bunu hak etmemiştik açıkçası.
Benim annem hak etmedi.
Tabii ki.
Tırnaklarıyla bir yerlere geldi.
Evet.
Ve hak etmedi yani. Ee, yedi tane çocuk olmuş. Yani yedi çocuğa e, hani biz evlatlık yapamadık diyelim. E, yedi çocuğu bırakıp da mesela e, başka çocuklarına evlatlık ya da babalık nasıl yapabiliyorsun? Şu an iki tane çocuğun var. Ona nasıl babalık yapabiliyorsun?
Onlara da yapamıyordur.
Yapıyor Zahide Hanım. Onlara çok güzel bir şekilde babalık yapıyor. Güzel doğum günleri kutluyor. Daha biz doğum günümüzü kutlamadık. Doğum kutlamadık.
Hiç doğum günü kutlamadın mı Mürşide?
Sadece eşim kutladı. Aile özlemini, aile huzur, huzurunu ben görmedim. Keşke görebilseydim. Daha mutlu olurdum. Mesela ekonomiyi hiçbir şekilde düşünmezdim. Hani toz pembe olurdu benim hayatım. Ama biz toz pembe yaşamadık.
Evet.
Kendi ayaklarımızın üzerinde durmamız gerekiyordu.
Bak ablan arkanda. Canını sıkma. Biz kimseye artık bundan sonra eyvallah demiyoruz.
Çok şükür eşim arkamda, ailem arkamda, annem arkamda.
Evet. Evet. Dağ gibi annemiz var.
Ee, bizim bizim e, baba demeye de bin şahit gerek de o adama ihtiyacımız yok.
Kimseye ihtiyacımız yok Zahide Hanım.
Ee, ben artık bir şey demek istemiyorum başka.
Bir sarılın iki kardeş. Allah sizi birbirinize bağışlasın.
Amin inşallah.
Kocana sarıl, asıl o senin bak varlık sebebin. Sağ ol bir tanem.
Allah sizi ayırmasın.
Amin.
Amin inşallah.
Allah size hayırlı uğurlu bir evlat nasip etsin. Peki hadi yemeğimize devam edelim kuzum. İnşallah yani burada güzel bir derece alırsın.
İnşallah Zahide Hanım.
Zahide Hanım,
Efendim kuzum.
e, bir şey söylemek istiyorum ben de de.
Söyle.
Hayat bir baba vermemiş ama çok şükür dağ gibi bir eş vermiş ona, her zaman yanında olan. O konuda şanslı hissediyorsun en azından kendini inşallah.
Ramazan on bir yaşındayken babasını kaybetmiş ve annesiyle büyümüş bir çocuk. Hani onun babası vefat etmiş, Allah rahmet eylesin. Senin baban yanındayken sana çile etmiş hayat.
O daha kötü. Bu daha kötü.
O çok kötü bir şey.
O daha
İkincisi
Tek bana
kötü.
böyle.
değil ki. Tek bana değil.
Ha, bütün kardeşlerin.
Bile bile görüyor.
Tüm kardeşleri. Ben ablamdan biraz yardım isteyebilir miyim?
Peki. Tabii ki isteyebilirsin hayatım. Gel döndü gel. Gel hemen, evet ablası varken hemen Keziban'dan yardım isterdik.
Geldim.
Ablasıyla gelince gel kuzum. Mürşideciğim şimdi sıfırdan bunu nasıl, bu hamuru nasıl yaptın bir anlat bana.
Şimdi e, ince bulgur koyduk, irmik koyduk, bir yumurta koydum ve un koydum. Tuz, karabiberini de koyduk. E, biraz e, sıcak suyla ıslattım. E, hani daha güzel şişsin, kıvamını alsın diye. Normalde aslında soğuk suyla da yapılabiliyor ama ben sıcak suyla yaptım. E, sonra güzel bir kıvama geldi zaten. Şimdi bunu yuvalayıp e, şey yapacağız. E, yoğurduna falan.
Hmm. Bak sen de Keziban üçlü yuvarlıyor. Ne ikilisi? Üçlü. Keziban.
He, görüyorum Zahide Hanım, görüyorum.
Ben dörtlü de yaparım.
Ya.
Evet.
Yap bakayım kız. Maşallah. Şu elini aç, avucunu göster bakayım bir. Bak. Vallahi.
Yani kızlar ben buradan gönderdiklerinize benzemem, Antep geliniyim. Yani hem Antep kızıyım hem Adana geliniyim.
Aa.
Ona göre.
Vay. Vay.
Ah, aferin sana.
<laughs> Gelinler duydunuz mu?
Elinde oklava merdane, yarışıyor eşler şahane. Ekran başına başlıyoruz hadi, mutfak bahane, mutfak bahane.